Elâ men lehu hâcetun fil mâl. Dellal bağırtacak. Paraya ihtiyacı olan, mala ihtiyacı olan kim varsa kalksın gelsin. Felâ yeti illâ raculun vâhid. Feyekûlü ene. Düşünüyor musunuz? Dünyada dellal bağırıyor da, dünyada ilanlar yapılıyor da, mala ihtiyacı olan tek bir kişi çıkıp geliyor. Başka hiç ihtiyacım var diyen çıkmıyor. Feyekûlü itisâdine. Fekullehu innel mehdiyye ya'muruke en tu'tiyeni mâlâ. O adama diyor ki sen mi muhtaçsın? Gel. Git hazinenin bekçisine, Beytülmal'in sahibine, orada bekçi olan görevliye. De ki Mehdi sana emrediyor. Bana mal vereceksin. Feyekullehu uhzü. Ona de ki saçsın sana, saçsın. Öyle bir lira, bir iki lira, bir altın, iki altın vermesin. Allah'ın hazineleri geniş. Allah'ın mülkü geniş. Allah ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem zengin etti. Versin sana. Hatta izâ cealehu fî hucrî ve ebrazehu nedme. O adam, tek ben muhtacım diyen adam Beytülmal'e gidecek, koynuna dolduracak adam. Bekçi dolduracak, parayı verecek, verecek, altın, altın, altın. O kadar dolduracak ki adam pişman olacak. Küntü eçşa ümmeti, eçşa ümmeti Muhammedin. Adam diyecek ki, yahu amma doldurdu, yürüyecek halim kalmadı. Bu ümmetin içerisinde en paraya düşkün, en haris, en muhtaç, en fakir, ah param olsa da neler alsam yapsam diye bekleyen adam ben idim. O bile pişman olacak istediğine, o kadar verilecek ki yürüyecek hali kalmayacak. Feyeruddu felâ ekbelü min. Diyecek ki kalsın diyecek. Ben bu kadar ne yapacağım diyecek. Bir kısmını geri vermeye kalkacak. Hazreti Mehdi kabul etmeyecek. Bekçi diyecek innâ lâ ne'hulü şey'en a'taynâhu. Biz verdiğimiz şeyi geri almayız. Sen istedin istedin. Gözünde doymadı. Ama el, koynun kucağın doldu şimdi. Yürüyebilirsen git. Allah ne bolluk verecek inşallah. Ten'amul ümmetü berruha ve faciruha fi zemenihi ni'meten lem yusma' bimisliha kattu. Onun zamanında bu ümmetin iyisi kötüsü. Artık herkes biliyorsunuz iyi olamayabilir. Herkes çok takva olmayabilir. Ama iyi kötü bütün ümmet onun zamanında öyle bir nimetle nimetlenecek ki o nimetin misli tarih boyunca değil, Adem Aleyhisselam'dan beri dünya kurulduğundan bugüne duyulmamıştır, işitilmemiştir. Öyle bir nimete gark olacak. Türsilü's semâ aleyhim midrara. Hazreti Mehdi zamanında gök yağmurunu salıverecek. La tettehiru şey'en min katriha. Bir damla bile stok etmeyecek. Sema devamlı yağdıracak. Tü'til ardu ukulaha la tettehiru an şey'en min bizriha. Yer bütün ürünlerini, mahsullerini, semerelerini bolca verecek. Ürününden bir zerre eksik etmeyecek.
Tecri alâ deyil melâhim. Hazreti Mehdi çok harpler yapacak. Kafirlerle savaşacak. Roma'yı fethedecek dedim. Yestehricül künûz. Hazineleri çıkaracak. Ne hazineler var, ne defineler var. Karunlardan kalma, Bizanslardan kalma, dünyanın nerelerinde ne hazineler var. Allahu Teala altınları, gümüşleri yerin dibine koydu. Yerin dibi altın, gümüş dolu. Yerin dibinde altından dağlar var. Hazreti Mehdi'ye Allah onları çıkartacak. Altından bir dağ çıkarsa şimdi bütün dünyanın en büyük zenginliğine sahip olur. En büyük bütçesine sahip olur. Dağıtmakla bitiremez. Allah ne kadar zengin görüyor musunuz? İstediğine nasıl veriyor? Ve eftehul medâine mâ beynel gâfikayn. Gün doğumuyla batımı arasında ülkeleri fethedecek. Yani sabah başladığı işi akşama bitirecek. İkinci güne kalmadan birçok ülkeyi, gavurların ülkelerini fethedecek. Yutâ aleyhi bimulûkil Hint, mugalgalîn, Hint kralları. O zaman da Hindistan devam ediyor tabii. Dünyanın bir milyardan fazla nüfusuna sahip bir ülke. Ekseriyette kafir. Zincirlerle bağlı şekilde Hint kralları huzuruna getirilecek. Ve tüc'alu hazânuhum huliyyen li beytil makdis. Hint krallarının hazineleri ve defineleri Mescid-i Aksa'nın zinetleri olarak Mescid-i Aksa'ya bağışlanacak. Hey gidi Mescid-i Aksa! Yahudinin elinde ağlayan, inleyen Mescid-i Aksa! Müslümanların yolunu gözleyen Mescid-i Aksa! Üzülme, üzülme, yakında Hazreti Mehdi geliyor. Sen de imam olacak inşallah. İsa Aleyhisselam inecek, ona cemaat olacak inşallah. Yeniden İslam dünyaya hakim olacak. Ey Mescid-i Aksa! Çok ağladın, şenleneceksin inşallah. Çok ıssız sessiz kaldın, yeniden şenleneceksin. Üzülüyorsun, Kabe dolup taşıyor. Ömreciler, hacılar, milyonlar akıyor. Ey Mescid-i Aksa, sen çok üzülüyorsun. Ama sonu senin olacak inşallah. Yeva ileyhin nâsü kemâ te'ven nehlu ilâ ya'sûbihâ. Yevi ileyhin nâs. Bütün insanlar Hazreti Mehdi'ye öyle bir sokulacak, öyle bir sığınacak, Allah bir sevimlilik verecek, Allah bir muhabbet ve ülfet halk edecek. Rabbim Tebareke ve Teala insanları ona ısındıracak. Kalpler Allah'ın elinde istediği tarafa çevirecek. Arılar, arı beynin başına toplanır, bilir misiniz? Arıcılık yapanlar, köyde bulunanlar, arıcılık yapanlardan duyanlar bilir. Arılar arı beynin <laughs> etrafında toplandığı gibi bütün insanlar Hazreti Mehdi'nin etrafında toplanacak. Hatta yekûnen nâs alâ misli emrimul evvel. İnsanlar evvelce nasıl? Kânen nâs ümmeten vâhideten. İnsanlar tek bir ümmetti Adem Aleyhisselam zamanında. Ondan sonra insanlar Süleyman Aleyhisselam zamanında, Zülkarneyn Aleyhisselam zamanında tek bir ümmet üzereydi.
Aynı itikad üzere dünyaya yegane hakim idiler. İşte Hazreti Mehdi zamanında da insanlar Allah'a, Kur'an'a, İslam'a inanan tek bir ümmet olacak inşallah. Yemüddullahu bi selâseti alâfin minel melâike. Dikkat edin bakalım şimdi. Hazreti Mehdi bu gücü nereden bulacak soranlar. Amerika'nın, İsrail'in, Rusya zaten uçkurunu bağlayamıyor. Bu kadar dünya gavurunun Çin çok ilerliyor. Hindistan çok ilerliyor. Bu kadar kafirlerin, azılı gavurların karşısında Hazreti Mehdi tek başına çıkan bir adam bu gücü nereden bulacak diye merak eden meraklı tazeler. Bakın bakalım cevabınızı bulacak mısınız? Allahu Teala ona üç bin melekle yardım edecek. Yeter mi? Bir melek bile yeter mi? Amerika'nın, dünyanın işini bitirmeye bir melek bile yeter mi? Yeri göğe çıkarıp da ters çevirmeye bir melek bile yeter mi? He, anladın mı şimdi Hazreti Mehdi kimmiş? Üç bin melekle Allah yardım edecek. Yadribûne vücûhe muhâlifî ve edbârahum. Ona karşı gelenlerin suratlarına ve kıçlarına, arkalarına melekler kamçı vuracaklar. Kim ona karşı geliyor, kim ona itaat etmiyor, kim ona boyun eğmiyor, emrini tutmuyor, meleklerden dayak yiyecek. Ordusunun önünde Hazreti Cibril yürüyecek. Allah Allah! Hazreti Cibril'in başını çektiği ordu yenilir mi? Ve Mikail alâ sâkati. Arkasını Mikail aleyhisselam takip edecek. Önünde Hazreti Cibril, ardında Hazreti Mikail. Bu iki o meleğin güçlerini biliyor musunuz? Hazreti Cebrail bir tek altı yüz kanadı var. Sırf iki kanadıyla ufukları kapatır. Yeri göğü kapatır. Hepsinin rasathaneleri durar. Astronom merkezleri stop eder. Hazreti Cibril kanadını gerdiği zaman uydular şaşar be. Dünyanın ayağı birbirine dolaşır be. Göğü yeri bir anda kaplayacak bir kanadı var, tek kanadı. Ya altı yüz kanadını açarsa ne olur biliyor musun? Ter'aşşâtü ve zîbu fî zemenihi fî mekânin vâhid. Hazreti Mehdi döneminde tabi İsa Aleyhisselam da aynı döneme rastlayacak. Bu rivayetlerin bir kısmı da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü vaktinde yeniden tekrarlanabilir. Çünkü neden? Hazreti Mehdi ile İsa Aleyhisselam'ın tabii ki bazı dönemleri beraber olacak. Hazreti Mehdi'nin <laughs> dünyada ikamet süresi, bunların hepsini size teker teker anlatacağız. Kaç sene devleti hükümran olacak? Hazreti İsa Aleyhisselam zaten kırk sene, Hazreti Mehdi kırk sene sürmüyor. Hazreti Mehdi daha bir az zaman duracak ama İsa Aleyhisselam onu devam ettirecek.
Koyunla kurt onun zamanında aynı yerde otaracak. Ne koyun kurttan kaçacak, ne kurt koyuna dalacak. Ve tel'abus sıbyanu bil hayyati vel akaribi la tadurrum şey'a. Küçük çocuklar yılanlarla, akreplerle oyuncak gibi oynayacak. Yılan akrep bile onlara dokunmayacak. Allah Teala'nın elinde yılanlar da Allah'ı dinliyor, akrepler de Allah'ı dinliyor, kurtlar da Allah'ı dinliyor. Sok dedim sokar,